Thor, ben Vizyon Gözlüğü'ne abone oldum. Ve bence sen de olmalısın.
Kesinlikle.
Bu çok güzelmiş. Bir tane daha.
Bu çok güzelmiş. Bir tane
Bu videomuzda Thor 1 filminin incelemesini yapacağız. Thor 1 filminde anlatılanlar gerçek mi? Loki haklıydı ve de karakterlerine kısaca değineceğiz. Konuyu anlatacağız. Kısa bir şekilde anlatacağız ama ve videoyu burada noktalayacağız. Videoyu beğendiysen hemen videomuza giriş yapalım. Şimdi öncelikle Thor 1 filmindeki anlatılanlar gerçek mi? Thor filmi aslında eski mitolojilere dayanır. İskandinav Yarımadalarında Thor, Odin ve Loki tanrı olarak bilinirdi. Ve Odin aslında savaşta gözünü kaybetti olarak değil, bilgelik uğruna bu uğurda gözünü kaybetti olarak bilinir. Ve de ikincisi Laufey, Loki'nin annesi olarak bilinir. Filmde babası olarak tasvir edilse de gerçekte annesidir. Üçüncü konuysa Thor'la Loki kardeş değildir. Aslında Loki Odin'in kan kardeşidir gerçek inanışlarda. Peki bu ne demek oluyor? Eski İskandinav Yarımadalarında bu üçüne Loki, Thor ve Odin'e tanrı gözüyle bakılıyordu. Tıpkı gerçek bir din gibi bakılıyordu. Ve şimdi Marvel bu karakterleri aldı, din mitolojisini kurgusal evrene inşa etti. Şimdi isterseniz karakterlere değinelim. Hawkeye aslında solak bir karakterdir. Ancak bu filmde ilk defa MCU'nun ilk filminde, kendi ilk filminde
Başladı değil mi efendim? Çünkü bu adamı sevmeye başladım.
sağ eliyle ateş ettiğini görüyoruz. Oku sağ eliyle çektiğini görüyoruz. Ama diğer filmlerde sol eliyle ateş ettiğini görebilirsiniz. Şimdi ise Loki karakterine değinelim. Tom Hiddleston Loki karakterinin ona verildiğini öğrenince bardaymış. Barda içkisini yudumlarken bir anda bu haberi duymuş ve bir anda çığlık atmış. Oradaki herkes de bunun hakkında paniklemiş ve orada bir kargaşa falan çıkmış. Odin konusuna geleceksek, hani ben hep filmlerde, videolarımda şey bahsederim ya, Stan Lee karakterine bahsederim. Hep abi bu karakteri göstertme, ne vasfı var ki? Stan Lee aslında Marvel çizgi romanlarının yazarıdır. Ve bu filmde Odin'i canlandıracaktı. Ancak sonra Sir Anthony Hopkins'in bu filmde daha iyi olabileceğini düşünüp karakterden vazgeçmiş ve de Sir Anthony Hopkins ise bu karakteri Marvel'ın hiçbir çizgi romanını okumamasına rağmen kabul etmiş. Niye kabul etti derseniz de baba oğul ilişkisini beğendiğinden dolayı karakteri kabul etmiş ve Stan Lee karakteri bu filmde Odin'i canlandırmayıp Anthony Hopkins burada Odin'i canlandırdı. Loki neden haklı, buna bakalım hemen. Şimdi iki kardeşsiniz, Thor ve Loki. Babanız size nasihatler veriyor. İkinizin de tahta geçebileceğinden, ancak birinizin tahta geçebileceğini söylüyor.
Ama zamanı geldiğinde ikinizden biri, sadece biriniz tahta çıkabilir.
Ancak birisine bağırıyor.
Baba.
Loki'ye bağırıyor sürekli ancak Thor'a bağırmıyor.
Sen de yaşlı bir adamsan.
Hazır olduğunu sandım.
Yasakları çiğneyen Thor
Ben Odin oğlu Thor.
Kim olduğunu biliyor.
ama yasakları çiğnemeyen Loki. Mesela arkadaşlarını tehlikeye atan Thor, arkadaşlarını koruyan Loki.
Muhafız nereden biliyor?
Ben söyledim. Tehlikeli biri. Bugün halini gördünüz. Asgard'ın kralından beklediği bu mu?
Mesela annesine zarar gelmemesi için buz devleriyle savaşan Loki
Loki, anneni kurtardın.
ancak Thor dünyada. Tamam, dünyada olması onun kendisiyle olmadı ama orada annesini koruması bile büyük fedakarlık. Bak, Loki buz devi olduğunda bile babasıyla konuşuyor. Bana neden söylemedin diyor. Onu orada o haliyle bırakabilir, ölüme terk edebilir ancak terk etmiyor.
Şimdi daha iyi anlıyorum. Neden bunca sene hep Thor'u kayırdığını. Muhafızlar lütfen yardım edin.
Ancak Thor ona bağırıp çağırıyor ve dünyaya sürgün ediliyor ve de babası hakkında hiçbir şey öğrenemiyor. Yani birisi bağırıyor, çağırıyor, kırıyor. Diğerisi muhafızları bile çağırabiliyor. Babasının nasihatlerini dinleyen Loki mesela savaşarak kral olunmaz diyor.
Akıllı bir kral asla savaş peşinde değildir.
Loki bunu dinliyor ancak Thor dinlemiyor ve Jotunheim'a gidiyor. Yani yasakları çiğneyen Thor ancak cezalanan Loki. Yani hiç tahta geçemiyor. Sırf buz devi olduğundan tahta geçmesini istemiyor.
Çünkü ne kadar çok beni sevdiğini iddia etsen de asla bir buz devini Asgard tahtına oturtmazdın baba.
Ancak sonra geliyor diyor ki ikinizi aynı anda seviyorum. Tamam, annesi aynı anda seviyor.
Neden yalan söyledin?
Kendini asla farklı hissetmemen için gerçeği senden sakladım.
Yüce Kralım, sizden Thor'un sürgününe son vermenizi isteyecektik.
İlk emrim babamın son emrini bozmak olamaz.
Ancak babası aynı anda sevmiyor. İkisini eşit tutmuyor. Adil tutmuyor. Beraber ikisini sevmiyor. Ancak Thor'u zorla tahta geçirmek istiyor. Şimdi burada Thor mu haklı, Loki mi haklı? Loki kendisinin de Thor'la eşit olmasını istiyor. Yani demem şu ki kısaca toparlayalım. Loki Asgard'ı düşünürken, annesini düşünürken ve halkını düşünürken,
Hepimiz birlik olmalıyız. Asgard'ın iyiliği için.
babasını düşünürken sırf Thor'la eşit olabilmek için gözü tahtta değil,
Tahta geçmeyi hiç istemedim.
sırf ikisinin eşit olmasını istiyor.
Sadece seninle denk olmak istedim.
Ama Thor bunun tam tersi bir karakter. Kuralları çiğneyen, yasakları çiğneyen, arkadaşlarını tehlikeye atan ve de bunlara rağmen tahta Thor geçiriliyor zorla. Ve filmde Loki kötü karakter, Thor'u ise bir kahraman olarak gösteriyorlar. Şimdi size sormam gereken bu. Bu filmde bu kadar anlattım. Sizce asıl kahraman Loki mi, Thor mu? Sürekli küçümsenen Loki, diğer tarafta sürekli pohpohlanarak tahta geçirilen Thor.
Ve bence herkesin cevabı bellidir. Ben Loki'nin haklı olduğunu düşünüyorum ve sonuna kadar Loki'yi desteklerim. Bu filmde Loki'yi kahraman olarak göstermeleri ve de Thor'u düşman olarak göstermeleri lazımdı. Çünkü gerçek düşman Thor'un ta kendisiydi. Loki her zaman başından beri haklıydı. Thor 1 filminde foreshadowing tekniği kullanılmış. Foreshadowing taktiği nedir? Tekniği nedir? Hemen kısaca değinelim. Tekrar gösterme. Filmin başında bir karakter veya bir sahne gösterirsin. Filmin sonunda da aynı sahneyi gösterirsin. Seyirci de der ki ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum veya bu oyuncuyu bir yerden hatırlıyorum derse ve bunu hatırlayabilirse şaşırır orada ve de buna foreshadowing tekniği denir. Filmin başında Loki devlerden kaçarken kendini yansıttığını görüyoruz. Filmin sonundaysa Thor'dan kaçarken kendini yine yansıttığını görüyoruz.
Kardeşim lütfen.
Ve bu filmin başında gösterilen filmin sonunda yine aynısı gösteriliyor. Yani buna foreshadowing tekniği denir. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Elveda.
Elveda.